Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli kek hazırladım. Bu keki bu mevsimde mutlaka yapmalısınız. İçerisinde portakal suyu, portakal kabuğu ve havuç olan bu kekin lezzetine doyamayacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız, değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kekin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kekimizi pişireceğimiz tepsiyi yağlıyoruz. Bu yağı hazırlıyorum. Bütün kekleri yaparken ya da börekleri yaparken mutlaka tepsinin tabanına bunu sürüyorum. İçerisinde bir ölçü un, bir ölçü tereyağı, bir ölçü sıvı yağ var. Bu yağ sayesinde kesinlikle börekleriniz, çörekleriniz ya da kekleriniz tepsiye yapışmıyor. Bu yağı hazırlayıp dolabınıza koyabilirsiniz. Ne zaman ihtiyacınız olursa kullanabilirsiniz. Yağlamış olduğum fırın tepsisini buzdolabına kaldırıyorum. Biz de kekimizin harcını hazırlıyoruz. Bunun için fazlaca geniş olan karıştırma kabına alıyorum. üç yumurtayı ekliyorum. bir buçuk su bardağı toz şekerini ekleyerek yumurta ve toz şekeri tamamen köpürünceye kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Burası çok önemli. Eğer şekerinizi güzelce çırpmazsanız kekiniz kabarmaz. Üstelik bu sayede de çok güzel süngerimsi kıvamda kek elde edeceğiz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Yumurtamızı ve şekerimizi güzelce çırptık, mayonez kıvamına geldi. Oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bir su bardağı sütü ekliyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra sırasıyla bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum yoğurdu ekliyorum. Yoğurt pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar mikser yardımıyla karıştırıyorum. Tabii ki bu aşamada çok fazla karıştırmamaya özen gösterin. Aksi halde yumurtanızın köpükleri sönebilir. Biz de bunu istemiyoruz. Çok yavaş hareketlerle karıştırmaya devam ediyoruz.
Bu tarifimde üç buçuk su bardağı un kullandım. Unu azar azar ekliyorum. Eleyerek ekliyorum. Böylelikle unu havalandırmış oluyoruz. Süngerimsi ve daha güzel kabaran kek elde edeceğiz. Unun bir kısmını koyup karıştıracağım. Daha sonra çok az un bırakacağım. Diğer malzemelerle onu da koyup karıştıracağım. Bu kek tarifinde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Yarım su bardağı kadar unu bıraktım. Kalanının hepsini çırpma kabının içerisine koydum. Mikserin yardımıyla yavaş yavaş hareketlerle karıştırıyorum. Kek harcımıza pürüzsüz kıvamını aldırdık. Kalan unu eleğin içerisine koyuyorum. bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı karbonatı eleğin üzerine koyarak hepsini eliyorum. Daha sonra mikser yardımıyla yavaş hareketlerle bunları da karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Biraz karıştırdıktan sonra mikseri artık kek harcının içerisinden çıkartıyorum. Diğer malzemeleri koyduktan sonra spatula yardımıyla karıştıracağım. Karıştırma kabının etrafındaki unları spatula yardımıyla ortaya doğru alarak karıştırıyorum. Rendelemiş olduğum bir adet havucu ekliyorum. Daha sonra bir adet portakalın turuncu taraflarını rendeliyorum. Bu aşamada portakalın beyaz kısımlarını kesinlikle rendelemeyin. Aksi halde kekinizde acılık olur. Bir adet portakalın suyunu sıktım, onu da ekliyorum. Aşağı yukarı bir çay bardağı kadar. Bir su bardağı iri kıyılmış cevizi de ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum.
Malzemeler güzelce birbirine karıştı. Son olarak lezzetine lezzet katmak için bir çay kaşığı tarçını koyuyorum. Tekrar yavaş hareketlerle alttan yukarıya doğru karıştırıyorum. Buzdolabından tepsimizi çıkarttık. Kek harcımızı tepsinin içerisine boşaltıyoruz. Bu arada fırınımızı da yüz yetmiş derece alt üst ayara açtık. Kekimizi kesinlikle daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Fırına götürmeden önce tezgahın üzerine birkaç kere vuruyorum. Böylelikle hava kabarcıklarını da söndürüyorum. otuz beş dakikanın sonunda kekimizi kontrol ediyoruz. Temiz bir kürdan alıyorum. Kekin içine batırıyorum, çıkartıyorum. Temiz çıkıyorsa piştiği anlamına geliyor. Kekimiz çok güzel bir şekilde pişmiş. Fırından çıkartıyorum ve ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Kekiniz fırından çıkartır çıkartmaz kesme işlemi yaparsanız hamurlaşma olur. O yüzden biraz soğumasına müsaade edin. Daha sonra bıçak yardımıyla istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız kekin iç dokusunu göstermek istiyorum. Fosur fosur kabaran, asla hamurlaşma olmayan gerçekten çok lezzetli kek elde ettik. Bu kek tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışıyorum. Bu lezzetli ve tadına doyamayacağınız fosur fosur kabaran süngerimsi keki yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.